Bugünkü konuşmanın başlığı Covid on dokuz, küresel ısınma ve Türkiye ekonomisi. Tabii Covid on dokuz ile ilgili birçok yeni yeni şeyler duyuyoruz. Bu en son varyantı virüsün sal-, salgının başka bir aşamaya geçirdiğini gösteriyor. E, ve sanıyorum bu şekilde devam edeceğiz gibi duruyor önümüzdeki birkaç sene en azından. E, bütün bunların e, ekonomi üzerinde olumsuz etkisi var. Bu olumsuz etkiyi zaten küresel ticaretteki daralmadan, işsizliğin artmasından, işte iflasların çoğalmasından ve e, küresel düze, düzlemde yoksulluğun artışından izliyoruz. Yani e, Covid on dokuz pandemisinin e, dünyaya getirdiği bu daralma herkesi olumsuz etkiliyor. Şimdi bu daralmaya karşı tabii bir biyo kriz olarak gelişen ve virüs sonucunda ortaya çıkmış olan bu pandeminin belli bir aşama sonrasında ekonomik kriz olduğunu da gördük. E bu ekonomik krize e, küresel düzlemde tek tek ülkeler kendi kapasitelerine göre farklı farklı şekillerde cevaplar geliştirdiler. Bu geliştirilen e, cevaplar bazı ülkelerde başarılı oldu, bazı ülkelerde başarısız oldu. Tabii e, Covid on dokuz bize var olan bu küresel iktisadi düzenlemelerin zayıflıklarını da gösterdi. Galiba ilk öğrendiğimiz ders bu zayıflıklar konusunda oldu. E, bu zayıflıkların ana nedenlerinden bir tanesi küresel kurumsal yapıların böyle bir kriz karşısında cevap verebilecek şekilde organize olmamış olması, bunu gördük. İşte Birleşmiş Milletler, Dünya e, Ticaret Örgütü zaten ticaret savaşı ile birlikte ve Doha e, konuşmaları sırasında karşılaşılan krizle birlikte Dünya Ticaret Örgütü'nün çok da başarılı olmadığını, orada bir e, sıkıntının olduğunu biliyorduk. Bir yandan e, Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemiyle mücadeleyi koordine etmekteki başarısızlığı, onu gördük. E, tabii bu e, küresel düzlemdeki o kurumsal yapıların zayıflıkları e, hala bizimle ve bundan sonraki dönemde nasıl, ne tarafa doğru gideceği konusunda da çok fazla bir e, belirti yok. Şimdi e, Covid on dokuz, e, şöyle bir e, Covid on dokuzdan bu yana e, ki o da Aralık iki bin on dokuzda ortaya çıktı. Türkiye'ye Mart iki bin yirmide geldi. Bu Aralık iki bin on dokuzdan bu yana e, küresel ekonomide iş dünyasının yüzde seksen civarında bir e, düzeyde iflaslarla karşılaştığı, sıkıntılarla karşılaştığı görülüyor. Küresel ölçekte yoksulluk yüzde otuz beş civarında artmış durumda. Yani bu değişik ülkelerde değişik sonuçlar ortaya çıkarttı demiştim. Bu Covid on dokuzdan en kötü etkilenen kesim yoksul ülkeler. Yani gelişmekte olan ülkeler. Bunlar da daha çok Latin Amerika'da, Afrika kıtasında ve Asya'nın mazlum ulusları. Bunlar Covid on dokuzdan olumsuz etkilendiler. Ee, Amerika Birleşik Devletleri olsun, Avrupa Birliği, orada da bir takım, e, zayıflıkların var olduğu, özellikle bu Covid on dokuz nedeniyle, e, Covid on dokuza karşı geliştirdikleri duruşla o zayıflıkları da görmüş olduk. Demek ki böyle sıkıntılı dönemlerde, e, bu tür başarı hikayeleri birazcık da tersine çevrilebiliyor. Onu gördük. Tabii, e, bu Covid on dokuzun ortaya çıkarttığı zayıflıklar aslında geçmişten devralınan, geçmişte kurgulanmış olan sistemin zayıflıkları. O da Washington Uzlaşısı diye bilinen piyasaları öncelleyen sistemin, e, ona uygun kurumsal yapılarının onun sıkıntısı olduğu ortaya çıkıyor. O neoliberal politikaların, e, sıkıntısı olduğunu ortaya koydu. Biz bunu iki bin sekiz küresel krizinde görmüştük. iki bin sekiz küresel krizinde bu zayıflıklar, meydan okumalar ortaya çıkmıştı ama pandemi bize bu zayıflıkları çok daha belirgin bir şekilde gösterdi. Şimdi, e, bütün bu olayların içerisinde tabii, e, daralmanın getirdiği ve bugün de sıkıntısını çok fazla çektiğimiz özellikle arz, arz zincirindeki kırılma. Arz zincirindeki kırılma işte, e, batılı gelişkin ülkelerin, e, büyük mağazalarının, e, işte, gıda reyonlarında işte o rafların boş olmasına da getirdi. Ve bunu biz, e, bayağı, e, sıkı bir şekilde gördük İngiltere'de olsun, Batı Avrupa'da olsun. Tabii son zamanlarda bu maske karşıtı gösteriler çerçevesinde Hollanda'nın, e, işte oradaki gösterileri, e, Avusturya'daki gösterilerin, e, Hollanda'da, Avusturya'da, işte İtalya'da yer yer bu, e, maske karşıtı, pandemi önlemleri karşıtı gösterilerde kendini ortaya koymaya başladı. Bu da, e, bu da pandeminin bir boyutuyla işte iktisadi evet sıkıntıları tetiklediği ama başka bir boyutuyla da kişisel düzeyde, e, psikolojik, sosyopsikolojik sıkıntıları ön plana çıkarttığını gösteriyor.
Şimdi e, bu pandemi ve e, pandemiyle birlikte gelen küresel ısınma, biraz ondan bahsedeyim. Daha doğrusu küresel ısınma nedeniyle büyük bir olasılıkla pandemiyle karşı karşıyayız. Pandeminin Wuhan'da ortaya çıktığı söyleniyor. Yani virüsün ilk Wuhan'da ortaya çıktığı söyleniyor. Wuhan çok güzel bir şehir. Üç tane nehrin buluştuğu e, bir bölgede kocaman bir şehir, çok modern. E, Çinliler orada iki buçuk kilometrelik dünyanın en e, ileri, en işte önemli markalarının bulunduğu bir cadde yaratmışlar. O caddede işte Louis Vuitton'dan tutun Gucci'den e, birçok markadan alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir batı ülkesinde gibi. Zaten bu pandeminin de yayıldığı, yani virüsün ortaya çıktığı dedikleri o vahşi hayvan pazarı da hemen o caddenin bir üstündeki sokakta yer alıyor. Şimdi e, bu bununla ilgili işte laboratuvarda mı gelişti yoksa başka bir şekilde mi ortaya çıktığı tartışmaları çok çekici, çekici tartışmalar. E, Ben bu tartışmaya girmeden şunu söylemek istiyorum. Hemen Wuhan'ın yüz kilometre ötesinde Wuhanshan diye bir e, dağ silsilesi vardır. Wuhan Dağları. Orada Çinliler organik, onun hemen önündeki e, tarlalarda Çinliler organik tarım geliştirmeye başladılar. Bu organik tarımı e, geliştirmeye başladılar ama şeyin çok yakınında olduğu için dağların, o e, mağaralarda yaşayan yarasalar tohumları yemek için oradan bu bölgeye geldiler. Yani illaki bir komplo olmasına gerek yok. Komplo zaten orada. E, şimdi bu organik tarımın o bölgede gelişme, geliştirilme e, dürtüsü küresel ısınmayla ilgili bir şey. Küresel ısınmayla ilgili bir şey. Zaten bu su sorunlarını, e, orman yangınlarını, işte selleri, fırtınaları vesaireleri hep birlikte yaşıyoruz. Yani bir iklim değişikliği, e, bugüne kadar uygulanmakta olan, uygulanmış olan o e, iktisadi büyüme, onun temelindeki sanayinin ve bu sanayinin de fosil temelli yakıtlar kullanmasının getirdiği küresel ısınma. İnsanların tarımda da böyle bir takım yenilikçi e, konulara yönelmesini tetikliyor. O yenilikçi konular da işte bu yarasalara çok ve başka vahşi dünyaya çok çekici gelebiliyor. E, bu şekilde insanlarla e, vahşi yaşam arasındaki e, mesafe giderek kısalmış oluyor ve bu tür virüslerin e, önümüzdeki dönemde de ortaya çıkacak olmasını söylemek bugünden büyük bir e, öngörüde bulunmuş olmak anlamına gelmiyor.
Dolayısıyla bu küresel ısınma, pandemi, işte var olan iktisadi yapının zayıflıkları, bütün bunlar bir de bize şöyle bir şeyi dayatıyor. Bunlar da bu meydan okumalarla karşı, karşı cevap verebilmek için e, fosil yakıtlarının dışında yenilenebilir enerji kullanan bir takım e, atılımlar yapılmasını, işte bu elektrik enerjisiyle çalışan arabalar, e, güneş enerjisi, rüzgar enerjisini kullanan e, yenilenebilir enerji e, buluşlarını, yeniliklerini getirmemizi dayatıyor. Şimdi bu birbiri içine geçmiş birkaç tane süreci, birbiri içine geçmiş birkaç süreci bir arada yaşıyoruz. Dünya böyle bir e, konjonktürden geçiyor. Evet. Tamam. E, böyle iç içe geçmiş birkaç süreci bir arada yaşıyoruz. E, ve ilginç bir şekilde bu da çabuk bitecek gibi bir şey değil. Yani ne yenilenebilir enerji kullanan alet, edevat, işte çamaşır makinalarından buzdolaplarına kadar ya da kullandığımız ulaşım araçları, bunlar çabucak gelişecek. Onların kullanıma sokulması belli bir süre alacak. İşte büyük datayı, robotikleri, dijitalleşmeyi vesaireyi, bunları hepsini bir arada ya Covid on dokuzda ve bu meydan okumalarla bir arada yaşıyoruz. Tabii bunun dayattığı bir de günlük yaşamımızı değişi, günlük yaşamımızın değişmesi diye bir şey söz konusu. Bunu nasıl değiştireceğiz? Şimdi e, buradan Türkiye ekonomisine bağlayacağım. Türkiye ekonomisi de bu meydan okumaların her biriyle karşılaşıyor. İşte en sondan gidersek dijitalleşme, robotiklerin kullanılması, yenilenebilir enerji kullanılması, bu konularda Türkiye ister istemez ya da mecburen yapmak zorunda kaldığı bir takım yenilikleri gerçekleştiriyor. Bu yeniliklerin gerçekleşmesini dünya ticareti içindeki payımızdan anlayabiliyoruz. O da e, ihracatımızın içerisinde yer alan e, maddelerin e, bir kısmı şimdi yüksek katma değerli ürünler. Bu yüksek katma değerli ürünler, işte bu insansız hava araçları, e, Afrin'de, e, şeyde, e, Barış Pınarı Harekatı'nda kullanılan silah sistemleri falan. Bütün bunlar o ihracat kalemlerinin içerisinde e, bir değişikliğe de neden olduğunu gösteriyor. İşte bu şekilde dijitalleşme ve E, yüksek katma değerli ürünlerin kullanılması, emek tasarruf eden, e, emek tasarruf eden ürünler bunlar. Yani işsizlikle karşılaşma, istihdam sorunlarıyla karşılaşma da bu şekilde tetiklenen bir şey. Yani mecburen yapmak zorunda olduğunuz şeyleri yapmaya başladığınız zaman başka yerden başka sorunlarla karşılaşmaya başlıyorsunuz. Ki o birazdan söyleyeceğim. Ee, bu da özellikle ülke ekonomisinin geleceğiyle ilgili beklentiler üzerinde bir takım e, yanlış algılamaları da tetikleyebiliyor. Şimdi Türkiye ekonomisi bu küresel ısınmaya verdiği cevapla bağlantılı olarak e, böyle bir e, meydan okumayla karşı karşıya. Covid on dokuz pandemiyle ilgili e, boyutuyla baktığımızda aslında orada e, çok kötü bir sınavdan geçmiş bir ülke değiliz. Yani o sınavı başarıyla geçmiş bir ülkeyiz. E, ilk başta hatırlarsanız bu maske, e, işte mesafe, hijyen konularında belli tökezlemeler oldu. Ama e, bu, bu oradaki o arz, arz zinciri çok çabuk kuruldu ve Türkiye kısa sürede zaten geçmişten devraldığı üretim yapısıyla bu tür bir, e, bu tür bir meydan okumaya çok çabuk adapte olabilecek e, bir takım mekanizmaları devreye sokabildi. Mesela İngiltere'nin ya da hatta Almanya'nın bu mekanizmaları devreye sokabilmesi bizden çok daha geç geldi. Tabii bu e, bir başarı mıdır? Evet, bir başarıdır pandemiyle mücadelede. E, fakat bunun getirdiği meydan okumalar başka alanlarda hala bizimle birlikte. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere gelişmiş Batı dünyası bu pandemiye cevap verirken buldukları iktisadi çözüm parasal genişlemeydi. Yani emisyon hacmini arttırmaları. Türkiye ilk başta bu parasal genişlemeye başvurdu ama hemen ardından bir ay sonra e, geçirdiği paketle talep cephesini güçlü tutacağını da söyledi. İşte, işte işten çıkartmaların yasaklanması, e, kısa dönemli ödenekler gibi talep cephesini güçlü tutacak bir takım önlemler de aldı e, Türkiye. Ve bu iktisadi e, sorunları iki bin yirmi senesine bir nokta sekiz, yüzde bir nokta sekiz büyüyerek kapatmış oldu. Yani dünya ölçeğinde büyümeyi pozitifte tutabilmiş iki ülkeden birisi Türkiye oldu. Şimdi e, biraz önce şey demiştim, bu meydan okumalar ve bu yenilikçilik, e, istihdam sorunları ve ekonominin gidişiyle ilgili e, bir takım şeyler, e, sorunlarla karşı karşıyayız. Şimdi kimse hiçbir sorun yok gibi davranamaz, birçok sorun var. Ama bu sorunların nasıl olduğunu da görmemiz lazım. Şimdi bakıyoruz, iki, iki konu var. Birincisi teknik konu. Teknik konu şu, gayri safi milli hasıla büyüyor mu, büyümüyor mu?
E, gayri safi milli hasılanın büyümesini yüzde beş civarında Dünya Bankası kararlaştırmıştı Türkiye ekonomisi için. Bunu gözden geçirdi. Yani yeniden gözden geçirdi ve sekiz buçuğa çıkarttı. Avrupa e, Kalkınma Bankası E B R D Türkiye'nin büyüme hızını yüzde dokuza çıkarttı. Onlar da yüzde beş civarında bir beklentileri vardı. Yani Türk ekonomisinin hızlı büyüyeceği, hızlı büyüyeceğini, e, bu uluslararası kuruluşlar söylediler. İşte biraz önce dünya ticareti içindeki payın arttığını, ki ilk defa yüzde birin üzerinde bir ti-, dünya ticareti içerisinde, içerisinde payımız olduğunu söyledim. Bu payı alırken yüksek katma değerli ürünlerin üretilmesi konusunu onu vurguladım. E, tabii bu teknik analize baktığınız zaman her şey gayet güzel. Türkiye ekonomisi uçuyor, gidiyor falan. Ama ekonomi, ben, ben, e, herhalde, e, kırk beş senedir ekonomi disiplini içerisinde çalışan bir insanım. Ve bu da bir profesyonel bir sır değil. Ekonomiyle ilgili en önemli şey, ama en önemli, en, en, en önemli şey beklentileri yönetebilmektir. Şimdi etrafınıza baktığınızda beklentiler konusunda bir yandan teknik analiz size ülke ekonomisi uçuyor gidiyor falan derken beklentiler bunun yumuşak inişe nasıl geçeceği konusunda karamsar tablolar çiziyor. Dolayısıyla o uçuştan yumuşak iniş arasında böyle bir, e, karşılıklı alışveriş o beklentilerin iyi yönetilmediğini gösteriyor. Eğer beklentileri iyi yönetemiyorsanız bir sonraki dönemde karşılaşacağınız sorunlar katlanarak size, e, geri dönecek demektir. E, burada o beklentilerin iyi yönetilebilmesi bir takım sosyal provizyonların oluşturulmasından geçecektir. İşte nakit transfer mekanizmalarının çalıştırılması, sosyal provizyonlar ne eğitimde, sağlıkta, elektrik, su, doğalgaz vesaire gibi konularda, e, uygulanacak bir takım, e, politikaların halkın genel refah seviyesini artırıcı biçimde olması, bunun üzerinden ancak o beklentilerin olumlu ve teknik analizle uyumlu hale gelmesi sağlanabilir. Tabii, e, bu beklentilerin belki de, e, bir, bu kadar kötü olmasının arkasında yatan başka bir neden, küresel ekonomi çok ciddi sıkıntılar geçiriyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri, e, enflasyon oranları, oradaki enflasyonist baskı, küresel enflasyonist baskı çok, e, kötü bir ortam yaratmış durumda ve biz de bundan kendimize düşen payı alıyoruz oradaki beklentilerden. Bir, e, arz zincirinin kırılması, bu çok önemli bir sıkıntı, e, ortaya çıkartıyor. Yani, e, iş adamlarıyla konuştuğunuzda talep var piyasada, mal üretim yapabilme kapasitesi var ama E, malı üretecek girdiler bir türlü fabrikaya gelmiyor ya da o girdilerin gelmesi konusunda e, sıkıntı ile karşı karşıyayız. Tabii bunların hepsi o lojistik, yepyeni yani iktisadi sektörler ve bunların açılmasında oralarda yapılacak bir takım düzenlemeler katkı yapacaktır. E, yani böyle bir e, karışık, e, ortaya karışık bir dönemden geçiyoruz. Bir, bütün bunların çözümlenmesi bizim birazcık daha sinirlerimizin, e, sinirlerimize hakim olup, hakim olup sabretmemizle mümkün olacak gibi görünüyor. Ee, sanıyorum üç ay sonra bu konuşmayı yapıyor olsaydım ben çok daha farklı bir tablo çizebilir durumda olacaktım. Onun için önümüzdeki, e, önümüzdeki yılın ilk çeyreğinden sonra geleceğimizle, yani Türkiye ekonomisinin geleceğiyle ilgili daha sağlıklı konuşmalar yapabileceğimizi düşünüyorum. Ee, burada sunumumu bitireyim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.